Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Evet, Pain Event'i artık geldi arkadaşlar. 3. hafta eventi biliyorsunuz. Bunun böyle 4, 5, 6 diye haftalar devam edecek. Şu an 3. haftadaki eventteyiz. Bakalım bu eventte neler geldi bir görelim. Evet, Pain meyvesine rework geldi. Bunu zaten biliyoruz. Pain Boss eventi eklendi. Bunu göstereceğim. Balık kavgaları eventi geldi. Bunu da şimdi göstereceğim. Bakın burada önemli bir şey. Sharkman Karate'ye rework geldi. Pain Fruit'e yeni skinler eklendi ve Pain Fruit'e gizli yetenekler eklendi. Balık kavgalarından bir başlayabilir miyiz? Bakın. Hazır Castle'dayım zaten. Şimdi aga bak, Castle'dan çıkıyorsun, sola dönüyorsun. Buradan koşturuyorsun. Bak karşıda iki tane ring var, gördünüz mü? Abi bu ringe gireceksin. Hemen enter diyorum. Bana şimdi bir tane balık seçtiriyor. Aslında sanırım ne kadar iyi bir balık seçersek o kadar hasar verebiliriz. Mesela şunu seçelim. 6 kiloluk. Evet bak, seçtiğim balık elimde. Şu anda başladı. O sağdaki çizgide durduracaksınız arkadaşlar, yeşil yerde. Yalnız fena crit attım. Müthiş koydum. Finish'im. Oğlum adamın canını critlerle öyle bir götürdüm ki şu anda 100 summer token kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi de şunu göstermek istiyorum. Pain meyvesi için gizli yetenekler ve Pain meyvesinin yeni skinleri. Arkadaşlar bunu bana soranlar çok oluyor. Abi bu şeyleri nasıl açıyoruz, gizli yeteneklerini falan diye. Hani yine bak Castle'da olduğumuz için çok yakınız. Burada raid açtığımız bu adam var ya. Artık bu adamla konuşup admin panele tıklayarak onları görebiliyorsunuz. Burada abi bütün böyle yenilik gelen meyveleri buraya ekliyorlar. Mesela bakın Pain şu anda yukarıda. Bu Pain şimdilik kalsın. Mesela bakın ben aşağıda Lightning'i de yapmamışım. Lightning'de 3 tane yeni yetenek şu anda kapalı. Yeni özellikleri, gizli özellikleri buradan açabilirsiniz arkadaşlar. Bunu göstermiş olayım. Evet, şimdi yapmadık ama bu gizli yetenekler de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sırada şu Pain Fruit'in yeni skinlerini size göstereyim. O da eklendi. Bu zaten çok kolay. Bunu aranızda bilmeyen artık var mı yok mu? <laughs> Arkadaşlar burada bakın Castle'dan hemen Mansiyon'a gidiyoruz. Mansiyon'da şu Summer Gacha NPC var biliyorsunuz. Bununla konuşuyoruz abi. Evet, tıkladıktan sonra zaten burada görünüyor arkadaşlar. Bakın 3 tane yeni Pain skin'i burada. Bunları da Summer Token kasarak zaten açabiliyorsunuz buradan. Ama şöyle bir şey var tabii, şans işi. Çıkmaya da bilir, çıkabilir. O artık sizin şansınıza kalmış. Geç. Evet, şimdi en önemli yerlere geldik arkadaşlar. Sharkman Karate Rework ve Pain Boss Event'i. Sharkman Karate Rework'ü nereden alabileceğinizi size hemen göstereyim mi? Arkadaşlar öncelikle deniz altına gitmeniz gerekiyor. Şimdi deniz altına inemeyenler varmış. Onu da hemen açıklayacağım. Abi Tiki Outpost'a gelip hani buradan iniyoruz ya. Adam diyor ki abi ben diyor inemiyorum.
Şimdi kardeş sen deniz altına niye inemiyorsun bilir misin? Bak burada bir tane boss vardı, hatırlıyor musunuz? Biz bunu bir kere kesmiştik. Baykuş boss'u. Şu baykuşun gözlerini yakıyorsunuz. Bak burada adam aslında şunun iki gözünü yakmış. Diğerinin de iki gözünü de yakmış bak şu anda. Aslında istese bu adam şu an boss'u çağırabilir. Bu boss'u çağırdıktan sonra abi bunu kesmeniz lazım. Buradaki boss'u kestikten sonra deniz altına inebilirsiniz. Allah'tan önceden kestik de kardeşim hemen inebiliyoruz. Ya götür beni ya. Götür beni, biz önceden yaptık bu işleri oğlum. Evet, deniz altına geldik mi? Şimdi dümdüz koşuyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıyorum. Ben size hatta bir videoda gizli bir yer göstermiştim. Hatırlıyor musunuz? Orayı izleyen var mıydı? Videonun sonunda göstermiştim hatta. Bakın buraya gelince buradan sola döneceğiz. Şu aradan gireceğim. Burada hani demiştim kırılabilecek bir kapı var bakın. Burayı görüyorsunuz değil mi? İşte bu kapının yanında Sharkman Master diye bir NPC eklendi. Bununla konuşacağım. Aa, eğer bu yetenekleri öğrenmek istiyorsan 4. haftadan sonra buraya tekrar gel. Şu an sana hiçbir şey gösteremem. Bunu bir dahaki hafta göreceğiz maalesef. Şu anda bunu da göremiyoruz. Ama bakın size şu gizli kapıyı bu videoda da göstermiş olayım. Belki öbüründe görmeyen vardır. Şunun arkasına böyle ışınlanıyorum. Diğer videoyu sonuna kadar kesin izlemeyen vardır. Bak burada arkadaşlar görüyorsunuz mu gizli yeri? <laughs> Buraya da büyük ihtimalle bu Sharkman Karate ile ilgili bir şey eklenecek gibi geliyor bana ama çok emin değilim. Artık o eklenince görürüz. Mesela şu ileride bir tane kasa duruyordu normalde. Şu an o kasa orada yok. O kasayı biri mi aldı, kaldırdılar mı bilmiyorum. Bu gizli bölgede böyle. Evet, şimdi gelelim en önemli yere. Arkadaşlar 1 dakika kaldı. Event geldiğinde hemen bir boss'a gideceğiz. Bakalım boss'larda neler değişmiş, event'te neler oluyor görelim. Event şu anda başladı arkadaşlar. Bakın burada sol tarafta hemen şu kırmızı kafayı gördüğünüzde event başladı demektir. Hemen track diyoruz. Boss'ların yerini falan aslında gösteriyor bakın. İsterseniz onu takip edip gidebilirsiniz ama ben şu Cake Queen'e geleyim dedim. Şimdi arkadaşlar burada bu boss'lar artık pain kullanıyorlar. Kendi güçlerinin dışında size pain'le vuruyorlar. O yüzden aslında daha güçlüler şu anda. O yüzden hemen mesela bir Buda'ya geçelim. Bence daha mantıklı olur bunu kesmek için. Bir deneyelim bakalım. Cake Queen zaten güçlü bir boss. Hadi hadi büyü. Adam yarısını indirdi canını. Biz de azıcık vurak lan. Yani bayağı karışık. Aslında şu an Buda'ya geçmem kötü oldu. Etrafı gösteremiyorum ama olsun abi, çabuk kesmek için. Bunu sonra gösteririz zaten. Maksat çabuk kesmek. Vur vur vur, ne varsa vur. Allah ne verdiyse vur kardeşim.
Evet, ölüyor. Boss ölüyor ve boss'u sonunda kestik kardeşlerim ve 400 token kazandım. Gördünüz mü? Yani 400 Summer token de az değil arkadaşlar. Aslında burada tam boss'un hareketlerini falan göremedik. O kadar fena daldık ki boss'a yani. Hareketlerini bile göremedik ama sonuçta size ödülü göstermiş oldum. Şimdi aslında isterseniz başka bossların yanına da gidebilirsiniz. Yani hala dünyada başka boss varsa onu da kesip sanırım ondan da token kazanabiliriz. Ya maalesef arkadaşlar aslında gidip bir tane daha boss kesecektim ama şu anda event bitti, o kırmızı kafa gittiği için. Daha tekrar bir dahaki saat başında gelecek. Yani 11'de gelmişti, şimdi 12'de bir daha gelecek. O yüzden şu anda onu beklemeyeceğim ama en azından göstermiş oldum. Bak bir tane hem de en güçlü boss'u kestik buradaki. Bence gayet güzel oldu. İşte etkinlik bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün size Pain etkinliğinde neler var onları gösterdim. Aslında bazılarını gösteremedim. Mesela Sharkman Karate'yi. Çünkü 4. hafta gelecekmiş o. Şu an sadece NPC gelmiş. Ama şu balık savaşıyla en azından boss etkinliklerini görmüş olduk. Bence fena değil. Bir dahaki haftada bu arada Rip Event diye bir şey gelecekmiş. Yani bu Rip Event nedir hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama baktığın zaman yine değişik bir dünyaya gideceğiz sanırım. Bu sefer mor yerler. Bu ne olabilir? Mor bir şey ne olabilir arkadaşlar? Onu da artık siz yorumlara yazın. Tahminlerinizi söyleyin. Zaten bununla ilgili trailer video falan atarlar. Duyuruları yaparlar. Onlar geldiğinde de ona da bakarız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.